İlerletilmesi ve somut projelerin hayata geçirilmesi için çalışmalarımızı hep birlikte kararlılıkla sürdüreceğiz. Aile meclisimizin görünürlüğünü, uluslararası itibarını ve bütünleşmemize katkısını ileri seviyelere taşımak için gayretlerimize devam edeceğiz. Kardeşlik hukukunun tezahürü olan bu zirveye vesile olan İlham kardeşime ve şahsında Can Azerbaycan'a, aynı şekilde dönem başkanı Özbekistan'a tekrar teşekkür ediyorum. Deprem felaketinin açtığı yaraları sarmakta olduğumuz bu zorlu süreci dayanışma ve işbirliği içinde atlatacağımıza inanıyorum. Bugünkü istişarelerimizin Türk dünyasının afetlere hazırlık seviyesini artırması ve bu alanda işbirliğini güçlendirmesi bakımından faydalı olacağından eminim. Türk dünyası olarak birliğimiz gücümüzdür. Bu vesileyle sizleri bir kez daha saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Katılımınız ve katkılarınız bizleri bahtiyar eyledi. Şimdi sözü kapanış konuşmalarını yapmak üzere Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Mirziyoyev'e bırakıyorum. Sağ olun.
<clears throat> Rahmat, yuksak izzat, ehtirom va chinakam do'stlik ruhida bayon qilgan iliq so'zlaringiz uchun siz aziz qardoshimga barcha hamkasblarimiz nomidan yana bir bor samimiy tashakkur.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum bu nazik sözleriniz için.